Sevgili akrepler, yükselen akrepler, on bir Haziran saat on kırk dörtte Yay burcunun yirmi derecesinde bir dolunay gerçekleşiyor. E, bu dolunay sizlerin ikinci evinde oluyor efendim. Biraz harcama yapacağız. Şimdi bu harcamayı neye yapabiliriz? Vize, pasaport işlemlerine yapacağız. Belki eğitimimize, belki yabancı dil öğrenmek isteyeceğiz. Buna yapacağız. Ya da farklı e, kültürleri görmek istiyorum, farklı yerleri görmek istiyorum dediğiniz seyahatlerinizi yapacaksınız. Bu alanlarda çalışıyorsanız turizm e, gibi ya da sosyal medyadan gelir sağlıyorsanız da burada gelirinizde de bir artış söz konusu olabilir. Farklı bir bakış açısına sahip olacaksınız efendim parayla alakalı. Yani ben bu parayı kazanıyorum ama bugüne kadar şöyle yatırım yapıyordum, şimdi böyle bir yatırım yapayım. Ya da bu parayı buradan kazanıyordum, şimdi aslında daha çok eğitimlerden mi kazanmalıyım ya da şuradan mı kazanmalıyım diye farklı bir bakış açısına sahip olacaksınız. Hem yeteneklerinizi de fark edeceğiniz hem de aslında böyle daha vizyoner bir bakış açısına sahip olacağınız bir dolunay diyebilirim sizler için. E, para gelir gider dengenizi tabii ki de sağlamakta bir, bir, bir tık böyle sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama yine her anlamda parayla alakalı güzel gelişmeler de sizi bekliyor efendim. Güzel bir süreç diliyorum.